Seninle ölüyordum. Ama sensiz de ölüyüm.
Arkadaşlar rahatsız olmayın, afiyet olsun.
Uğur, Uğur, ne oldu? Ağlıyor musun sen?
Bugünden sonra senin için bir damla yaş akıtırsam namerdim.
Keşke bana güvenebilseydin.
Keşke beni aldatmasaydın.
Seni hiç aldatmadım. Asla. Okulun önünde ilk tanıştığımız andan beri sadece sen varsın. Ama artık bıktım bu kıskançlığından. Bu kıskançlıkla baş edemiyorum Uğur. Artık biraz nefes almak istiyorum. Gitmek zorundayım.
Git, kapı orada. Git. Git hayatını yaşa o zaman, git. Git dedim hadi. Bir daha da gelme. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Gitme Feriha. Gitme.
Beni şaşırtmaya devam ediyorsun. Babamın beni şirkete staja aldığı günden bu yana ilk defa personelle yemek yiyorum. Bunu sağladığın için sana çok teşekkür ediyorum.
Barış, yola çıkana kadar hep soracağım. Hep bekleyeceğim oğlum. Peki oğlum. Ben yine beklerim.
Ya yeter artık hala, anahtarı ver, ben Yusuf'u alıp gideceğim buradan.
Otur oturduğun yerde. Oğlan bu evden çıkacak, beyninin ortasına kurşunu yiyecek. Başka bir çıkar yolu yok.
Tamam. Müslümanlarla Süryanilere nikah düşmez. Orada yerden göğe kadar haklısın. Lakin aynı topraklarda yıllarca beraber yaşadık. Onlar da bizim kardeşlerimiz. Sen bu kardeşliği bozamazsın.
Cesur'la konuşabildin mi hiç?
Konuşmadım. Hala kulüp peşinde.
Kulübü açıyor mu yeniden?
Bu defa inat etti. Sonuna kadar gidecek. Hele de sanatçı sorununu aşınca...
Sorun mu vardı?
Yeni bir yer. Riskli diye herkes kabul etmiyordu sahne almayı. Neyse. Adalı sayesinde çözmüş o meseleyi.
Yine mi Adalı?
Zilan, bak yine tepkilisin.
Her taşın altından o çıkıyor.
Zilan, neden bu tepkin? Bu adam bizim için birçok şey yaptı. Lütfen nankörlük yapmayalım.
E, bugün alışverişe çıkmıştım. İnanmayacaksın ama... E, Uğur Bey de oradaydı. Buralardan gidiyormuş.
Ne? Nereye gidiyormuş?
Bilmiyorum.
Nereden çıktı bu şimdi? En iyisi uğramak. Gidelim mi birlikte?
Ben gelmesem olmaz mı?
Hakkınızı helal edin.
Uğur Bey gitmeyin. Barış düzelecek, her şey düzelecek.
Adalı? Nereye gidiyorsun? Kim bozdu senin kafanı? Bak, konuşmamız lazım. Ben seni göndermem. Oo, sen sahiden toplanmışsın.